Şimdi üslü ifadelerde parantezli durumları inceleyeceğiz. Parantezli durumlarda önemli olan tabanın pozitif ve negatif olduğu durumlardır. Taban pozitif olduğu zaman sıkıntı yok. Daha önce bildiğimiz gibi birin karesi. biri iki kez yazıyorum. bir kere bir, bir. Parantez varsa kontrol ediyorum. Eksilik parantezin içinde mi? Evet. O zaman eksilik kuvvetin sözünü dinler. Eksi birin karesi. Yani eksi bir çarpı eksi bir. Buradan eksi eksi artı bir kere bir, bir yapar. Ama bu örnekte olduğu gibi parantez yoksa bu şu demektir. Okunuşu bile farklıdır. Eksi birin karesi. Yani burada şu şekil düşünebiliriz. bir çarpı bir. Buradaki eksilik kuvvetin tekrar sayısını dinlemiyor. Sadece biri bağlıyor. Çünkü eksi parantez içinde değil. Bakın burada parantez içindeydi. Burada değil. bir kere bir, bir. Buranın sonucu eksi birdir. Hatta şu ifadenin okunuşları bile farklıdır. Bu eksi birin karesi diye okunurken bu bakın eksi eksi birin karesi. Yani orada bir virgül var gibi eksi birin karesi. Okunuşu bile farklı arkadaşlar. Şimdi sıradaki örneğimize bakalım. Bakın eksi ikinin üçüncü kuvveti. Burada eksi kuvvetin sözünü dinliyor. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Yani eksi de aynı şekilde üç kez yazıldı. Eksi ile eksi artı iki kere iki dört yapar. Artı dört çarpı eksi ikiden artı eksi eksi dört kere iki eksi sekiz yapar. Şimdi aşağıdaki örnekte ise bir aldatmaca var. Yine parantez var ama bu sefer kuvvet de içeride. Yani parantezi koymasıyla koymaması arasında hiçbir fark yok. Yukarıdaki durumdan farklı. Burada kuvvet parantezin dışındaydı. Burada içinde. Yani şu durumun etrafına parantez koymuş. Bu da şuradaki okumuş gibi. Sanki bir virgül varmış gibi. Eksi ikinin üçüncü kuvveti. Bu nedenle eksi tekrar edecek olan, kuvvetin sözünü dinleyecek olan ikidir. bir, iki, üç. Bu da arkadaşlar eksi sekiz, yani eksi sekiz yapar bu işlemimizin sonucu.